Edebilir ve hatta etmelidir. Çünkü diyabet haftada bir, ayda bir doktora gitmekle yapılacak bir iş değil. Hasta her an, her öğün yemeğinde diyabetik koşulları iyi sağlamalıdır. Demin söylediğimiz normoglisemi içinde yaşamalıdır. Bunun için de ancak evde kendi şekerini kendisi ölçerek bunu sağlayabilir. Tip 1 şeker hastaları en az günde 5 kere sabah açlık, işte öğlen açlık, akşam açlık, gece şekeri, bazen tokluk şekerleri. Hele hele bebeklerde bunu daha sık yaparak ayarlamak, her yemekten önce şeker ölçmek gerekir ki ona göre insülin yapılsın, ona göre yemek yesin. Tip 2 şeker hastaları daha az, günde 2 ya da 3 sefer şeker ölçerek hayatlarını idame ettirebilirler. Gebelik şekeri veya diyabetik hasta gebe kaldığı zaman yine çok sıkı kontrol gerektirir. Çünkü bebeğin, intrauterin bebeğin gelişmesi, özellikle fizik ve mental beyin gelişmesi şekerin iyi gitmesine bağlıdır. Eğer şeker iyi gitmiyorsa annede, bebekte bir takım sorunlar ortaya çıkar. Bunlar yine tip 1 diyabetler gibi çok sık kan şekeri ölçmek durumundadırlar.